En kutsal meslekleri. Benden öğrenirsiniz okumayı, yazmayı. Benden öğrenirsiniz toprağı kazmayı. Benden öğrenirsiniz adım adım bu yurdu. Benden öğrenirsiniz Cumhuriyeti kim kurdu?
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Kemal Atış Kürsü'ye davet ediyorum. Arz ederim.
Türk Milli Eğitim Camiası'nın neferleri, değerli meslektaşlarım. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Öğretmenlik öyle bir meslektir ki okullarda eğitim, öğretim vermek yeterli değildir. Görevlerimiz arasında son yıllarda annelik, babalık, psikologluk, yönlendiricilik gibi yeni tanımlarla zor bir meslek haline gelmiştir. Bizler hatırladığımızda kendi şu anki öğretmen nesli, ben dahil, öğretmenlerimizin öğretmenlik dönemlerine özenti içerisindeyiz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Karşısında hedefi olan öğrenci kitlesiyle eğitime devam eden, disiplinli bir okul, toplum tarafından saygınlıkla karşılanan bir mesleğe sahip bir birey olarak statüye sahipti öğretmenler. Geçmişte böyleydi. Fakat son zamanlarda, son yıllarda, özellikle son 20 yılda eğitim sistemine bayağı bir dejenerasyon yaşandı. Öğretmenlik mesleği toplumda eski saygınlığına ne yazık ki sahip değil. Okullarda öğretmenlerin daha fazla bir sorumluluğu var. Yükleri ağır. Yani öğretmenler, öğrenci arkadaşlar da konuşmalarımı dikkatle dinler de bazı hususlarda kendilerine de pay çıkarırlarsa daha mutlu olacağım. Öğretmenler eskisi gibi mutlu değiller. Yani öğretmenler başlarken kendi öğretmenlerinin durumlarını değerlendirdiklerinde şu anki kendi yaşadıklarında büyük bir çelişki var. Yani tam bir mutlu olma olayımız yok. Tabii bütün olumsuzluklara rağmen bardağın dolu tarafından bakma olayı prensibini hepimiz biliriz. Bardağın dolu tarafından bakmak zorundayız.
Bizler yapmamız gereken bütün şeyleri bir şekilde daha azimle, şevkle, kararlı bir şekilde yapıyoruz ve yapacağımızdan da eminim. Öğretmenlerin sadece Öğretmenler Günü'nde anılması artık toplumumuzda bir gelenek haline geldi. Öğretmenler Günü'nde öğretmen maaşları, öğretmen ücretleri, öğretmen sosyal haklarının iyileştirilmesi gibi konular sürekli gündeme geliyor. Ondan sonra yılın 364 günü öğretmenler hiçbir şekilde gündeme gelmiyor. Buna da alıştık artık. Ne yazık ki buna da alıştık. Fakat biz camia olarak kendimizi daha değerli kıldırabilme için kendimiz mücadele vermeliyiz. Kendimizi daha bir eski saygınlığımızı kazanabilmemiz için kendimiz mücadele vermeliyiz. Kendimiz bu mücadelede daha değişik kıstaslarla hareket etmeliyiz. Sabah bir tören vardı. Örneğin geçmişte arkadaşlar hatırlarlar. Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerin okulu tatil olurdu. Okul tatil, öğretmen ücreti kesilirdi. Yani nasıl öğretmenler günüyse bir ödül olması gerekirken ücret kesilir, okul tatili olurdu. Yani son yıllarda da hem eğitim öğretim yapıyoruz. Gönül isterdi ki bugün okul tatili olsun. Farklı klasik programlardan ziyade değişik öğretmenleri mutlu edecek, onların gününün anlam ve önemini daha hissetmelerini sağlayacak faaliyetler yapılabilir. Tabii okulumuz adına konuşmuyorum, ben genel manada konuşuyorum. Değişik şeyler yapılabilirdi. İnşallah gelecek yıllarda farklı bir Öğretmenler Günü kutlamaları yapılır. Tabii arkadaşların yapmış olduğu program bence müthiş. Şu an örneğin sabah bir program vardı. Ondan sonra bir programa da katıldık. Burada bir program yapıyoruz. En azından kendi programımız. Biraz sonra bir toplantı var. Dördüncü bir program. Bugün benim Öğretmenler Günüm fakat neredeyse cezalandırılıyoruz. Ben de sizleri fazla sıkıp da cezalandırmak istemiyorum. Hepinizi, bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Atatürk diyor ki, toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmenlerdir.
Okulumuz öğrencilerinden Yasemin Uçar ile Meltem Acun Öğretmen Olmak İstiyorum adlı şiiri okuyacaklardır.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç
Gergefinde nakış nakış gün. Aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak, çorak topraklara yağan yağmur, azgın sular bende. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter, mimarımın, mühendisimin elinde pergel, cetvel. Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina. Ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben ressamımın elinde fırça, tuvalinde renk. Bestekarımın en içli şarkısında name. Hattatımın, nakkaşımın elinde kalem. Ben Hoca Ali Rıza, ben Itri Leyla Hanım. Ben Karahisarlı olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşımı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için. Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrı kodlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben Hakk'a yönelen alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur. Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarında asil kan. Zulme eğilmeyen baş, ben Türklük için ağlayan gözlerde yaş. Barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim.
Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürümeyenlere ayak olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla, erkeğiyle layık olabilmek için öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e. Biz şairlerimizin mısralarında dil, genç kızlarımızın gergeklerinde nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarında tel, ötülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.
Ellerim vardır öğretmenim. Memleketin alın yazısını yazar. Dağıtır kopkoyu karanlıkları. Ellerin yüreklerimizde bahar. Yüreğim vardır öğretmenim. İçinde ne kötülük, ne karanlık, ne de kin. Sevgiyle, iyilikle, bilimle dolu. Hep vatan için çarpar yüreğin.
Şimdi Biz Öğretmeniz adlı slayt gösterimini izleyeceğiz.
Bu vatan, bu millet, bu bayrak için, herkese doğruyu anlatmak için, karanlıkları aydınlatmak için çağdaş Türkiye'nin hizmetindeyiz. Türlü bahçelerin bahçıvanıyız, çileli hayatın cefakarıyız. Biz cehaletin baş düşmanıyız, milli eğitimin neferleriyiz. Karda kışta, yağmurda çamurda, bizi her gün bekleyen var okulda. İlim, irfan için biz bu uğurda, Ulu Önder Atanın elçileriyiz. İnkılaplarınla, ilkelerinle, gururluyuz Atatürk'üm seninle. Gençliğe duyduğun tam güveninle, ülkemize hizmet seferindeyiz.
Ne mutlu temelde harcımız varsa, öğrencilerimiz bunu anlarsa, Türkiye'nin geleceği onlarsa bu kutsal görevin bilincindeyiz. Bizimle yeşerir her taze meyve. Bu ülkede mimarıyız her şeyin. Bize öğrencisiz hayat demeyin, biz onlarla kanım canım gibiyiz. Özveriliyiz her işimizde. Hoşgörü, sabır var görevimizde. Uygarlık yolunda her günümüzde baş öğretmen atam hep izindeyiz.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir.
Okulumuz öğrencilerinden Rümeysa Aydemir, Sevgili Öğretmenim adlı mektubu okuyacak.
Merhaba. Ben Anadolu'nun bir ucunda öğretmen hasreti çeken yüzlerce köy çocuğundan biriyim. Adım Gülbeyaz. Annem hayata hep güleyim, güzel günler göreyim diye adımı Gülbeyaz koymuş. Ama keşke, keşke isimler insanların kaderini değiştirebilseydi. Burada okulumuz var. Tahtamız, sıralarımız, silgimiz, sobamız var. Fakat sen yoksun öğretmenim. Biz de Ali'yiz, Ahmet'iz, Ayşe'yiz, Zeynep'iz. Bu yılda cıvıl cıvıl bir okul hayal ederek okula koştuk. Hatta bak, dün akşam ellerimize kınalar yaktık. Çünkü bayram bildik geleceğin günü. Ama sen yoktun öğretmenim. Gelseydin, gelseydin çiçeklerle karşılayacaktık seni okulun önünde. Sen sıcacık ellerinle başımızı okşayacaktın. Gülen yüzünle gözlerin içimizi ısıtacak, küçücük kalplerimiz o sevgiyle kuşlar gibi kanatlanacaktı. Sonra sınıflarımıza geçecektik. Ve biz evden getirdiğimiz tezeklerle hep beraber sobayı yakacaktık. Isınacaktık bir güzel. Hayata, insanlığa, güzelliğe ısınacaktık öğretmenim. Ama biliyoruz bunlar hep hayal. Ve biz hep içimiz buruk geçiyoruz öğretmenim. Biz bu topraklara bahar getirmenin hayallerini kuruyoruz. Fakat sen yoksun ya öğretmenim. Her tarafta kış var, rüzgar var, tipi var.
Her yerde cahillik var. Kan davaları, başlık paraları var. Biliyor musun, daha 2 gün önce Kadriye'yi berdel deyip, töremizdir deyip 50 yaşındaki bir adamla evlendirdiler. Hatta o gün Kadriye, ben ve diğer arkadaşlarım sokakta oturmuş peynir ekmek yiyorduk. Sonra Kadriye'nin annesi geldi. Elinden tuttu, dedi ki, hadi gel, sana gelinlik giydireceğiz. Sonra onu aldı götürdü. Gidiş o gidiş, ne olduğunu bile anlayamadık. Kadriye henüz 12 yaşında oyun çağındaydı öğretmenim. Ve şimdi o yok. Ha, bir de burada teröristlerin kandırıp dağa kaldırdığı çocuklar var. Kalem tutması gereken ellerine silah tutuşturulan, maşa gibi kullanılan çocuklar. Onlar kabuğu düşmüş kaplumbağalar gibi sersefil, dönmeyi unutmuş çemberler gibi kala kalmışlar dağ başlarında. Ailelerine ise kader böyleymiş deyip elleri kolları bağlı beklemek düşüyor. Öğretmenim, sahi bir insanın çocuğunun katran kazanlarına atılmasını seyretmesi nasıl bir duygu? Ah öğretmenim ah! Bunlar hep sen olmadığın için. Sen gelseydin dağa giden yollar kesilecek, bereketli başaklarımızı cılız güveler yemeyecek, şanlı ay yıldızım, bayrağım, kavgaların enkazından bizlere küskün bakmayacaktı. Gel ki bayrağımızın gülümseyişi vursun üzerimize. Matemimiz bayram olsun. Bekledik o gün. Gelen olmadı. Ve biz tekrar evlerimize döndük. Ertesi gün tekrar okula gittik. Gelmeyeceğini bile bile ertesi gün daha ertesi gün hep gittik. Boynumuz bükük kaldı elimizdeki çiçekler gibi. Ne olursa olsun gelmenizi istiyoruz öğretmenim. Ne olursa olsun gelin. Evet öğretmenim gelin. Gelin ve bize bizi anlatın. Siz gelmelisiniz. Görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak olmalısınız. Siz gelmezseniz kimden öğreneceğiz insan gibi sevmeyi ve sevilmeyi? Bizi kim hazırlayacak Türkiye'mize? Keşke, keşke bu hüzünlü film bir an önce bitse. Işıklar yansa bir de baksak ki sen dört bir yanımızda. Yükselen karanlıkların tepesinden dolunay gibi doğmuşsun öğretmenim. Bizlere bilgi getirmişsin, kitaplar getirmişsin kucak kucak. Ha, kitap dedim de aklıma geldi öğretmenim. Bak sana ne göstereceğim. Bunu geçen gün trenden attılar. Ara sıra böyle kitap attıkları da oluyor. Bu kuş uçmaz, kervan geçmez köyden bir demiryolunun geçmesi, haftanın 2 günü de olsa tren sesinin de duyulması doğrusu büyük şans. İşte o günler biz çocuklar tren sesini duyar duymaz başlarız ardı sıra koşmaya. Hem de bütün gücümüzle. Gerçi bu tehlikeli bir oyundur ama olsun. Trende atılan gazeteler, dergiler kapanın elinde kalır. Sonra bu eski Okuruz bir güzel. Okuruz okumasına da şu magazin sayfaları yok mu? İşte bunların yüzünden bizim köydeki kızların neredeyse yarısı artist özentisi olup çıktılar öğretmenim. Ne olur öğretmenim gel. Gel de bize bir hayatın bir magazin masalı olmadığını anlat. Sedaların, hülyaların, gülbenlerin, o hoş kahkahaların ardındaki dev yalnızlıklardan bahset. Reyting canavarların o sahte yıldızları bizi yutmadan, özendiğimiz hayatlarının hazin romanından söz et bize. Yıkılan yuvalardan, kırık hayatlardan, o arka sokaklardan söz aç. Anlat ki hazan vurmasın yapraklarımıza. Anlat ki yörüngesiz kalmasın bilgilerimiz. Ne olur öğretmenim gel. Parmaklarınızın okşamasını bekleyen güller var. Burada gülistanlar var. Damlayı susamaktan dudakları çatlamış, yağmurunuza muhtaç. Yağmurunuza muhtaç öğretmenim. Burada her kar tanesi bir gül yaprağını donduruyor. 7.3 rengindeki depremler yüreğimizde, bombalar bağrımızda patlıyor şimdi. Eğer gelirseniz buralarda bahar gelir öğretmenim. Kin ve nefretin yerine sevgi çiçekleri açar. Biliyorum burası çok soğuk, çok kurak, kışlar çok çetin. Ama senin bizleri ısıtacak sevgin olduğu gibi bizim de sizi ısıtacak yüreklerimiz var. Gözlerimiz yollarda seni bekliyoruz. Gel artık öğretmenim, ne olur gel. Bizi daha fazla karanlıkta bırakma. Bizleri karanlığa alıştırma öğretmenim, gel. Ve siz buradakiler, en çok sevdiğiniz renk halen yeşilse, siyahları fark etmiyorsanız, dikenler batmıyorsa ellerinize, acılar demirlemiyorsa yüreğinize, bir oyun havası ise bütün hayatınız hadi. Hadi kalkın oynayın. Boş verin, tıkayın kulaklarınızı. Dinlemeyin bu söylediklerimi. Unutun gitsin kınalı ellerimi. Eğer bir kış günü trenle geçersen bu uzaklar köyünden, o zaman daha iyi anlayacaksın beni. O zaman göreceksin tipini, karın dehşetini. Ah, tren! Siz de duydunuz mu trenin sesini? Çabucak yetişmeliyim. Kim bilir kısmetime bir kitap, bir gazete düşer bugün. Gazete, gazete ne olur gazete atın bana. Durun gazete. Görüyorsunuz ya abi, bir tren daha geçip gitti. Ama benim için her gün günlerden umut. İnanıyorum bir gün mutlaka yankılanacak dünyanın her yanındaki gül beyazların çığlığı. Çünkü artık deprem olurken, semalar kan ağlarken, her şey alt üst, her şey talanken, durur mu Mevlana gönüllü öğretmenler? İnsanlığın var senin elinden öğretmenim. Ne olursun gel artık, gel.
Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir.
Şimdi Benim Adım Öğretmen adlı slayt gösterimini izleyeceğiz. Programımız burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.